Şu anda makinemiz dinleniyor. E, termostatını kapattık. Makinemiz şu anda dinleniyor. Bakın e, ilk üç sıra ve yan taraftaki, yani size göre sağda bulunan sıralar temizlenmiş durumda. Diğer e, sıralar sol taraftaki, makinenin solundaki bölüm e, şu anda yıkanmamış durumda. Aradaki farkı gözlemleyebilirsiniz. Bu makinenin üç sırasını yıkadığını ve öbür tarafın yıkanmadığını. Bu şu anda e, temizlik aşamasının birincisi, e, camın e, pisliğinden arındırılması, daha sonra da cilalama işlemi yapılacak.